Futbol transferleri ve sezon içi gollerle dolu bir animasyon filmi izlemeye ne dersiniz? Futbol severlerin eğlenceli içeriklere ihtiyaç duyduğu zamanlar olmuyor mu? Transfer haberleri ve gollerle dolu bir film harika olmaz mı? Tanışın. Myanimasyons. Bu film, futbol dünyasının en eğlenceli anlarını bir araya getiriyor. Transferler ve güzel gollerle dolu bir animasyon sunuyor. Nasıl çalışıyor? Filmde komik ve eğlenceli sahneler, futbolcuların transfer hikayeleri ve sezon içindeki unutulmaz goller yer alacak. Eğlenceli ve öğretici bir deneyim sunuyor.